Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir etkinlik yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İpek, etkinlik ne acaba, çok merak ediyorum. Sence ne? Hemen gösteriyoruz.
Ee, kalemlerimiz var.
Bakın arkadaşlar. Evet, sizce bunlar ne? Sence bunlar ne İpek?
Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada bir suyumuz var. Ee, burada da güzel boya kalemlerimiz var. Rengarenk gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle göstereyim. Bir sürü boya kalemlerimiz var. Artık elime sığmıyor, öyle diyeyim. Ve bir tane de kaşığımız var. Şöyle porselen bir kaşık.
Büyük.
Evet. Acaba İpek bunda ne yapacak? Hadi bakalım. İpek neler yapalım? Şimdi biz bu kaşığa istediğimiz resim ya da yazı yazacağız. Sonra suyun içerisinde koyacağız. Sonra onu ne yapacağız? Dövme.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Sen ne çizmek istersin İpekçim? Ne çizmek istersin?
Ben
Ben, ben de çizeceğim sonra. Şimdi sen çiz.
tamam. Ben çiziyorum.
Tamam, ne çizeceğiz bakalım. Şimdi tekrardan deniyoruz bakalım ne olacak. Ne yaptın? Aa, kalp mi yaptın? Tamam. Şimdi hemen suyun içerisine daldır ve bek-, suyun içerisinde beklet İpek. Sen ne? İpek bir tane küçük bir kalp çizdi arkadaşlar ve kalbimizi bakalım İpek dövme mi yapacak, ne yapacak? Sence dövme olacak mı İpek?
Evet.
Bakalım dövme olacak mı arkadaşlar? Evet. Yap bakalım koluna. Dövme oluyor mu? Ve size bir sihir yapıyoruz arkadaşlar. Sihirimiz, hazır mısınız? Hazırız. Ve aç bakalım. Oy, muhteşem. İpek kendi kendine bir dövme yaptı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi sıra bende. Bakalım ben ne yapacağım. Evet arkadaşlar, ben ne yaptım? Bir bakalım hemen hep birlikte. Bak, görüyor musunuz arkadaşlar?
Prenses.
Hayır, ben sadece ben sadece İpek yaptım.
Pardon, İpek.
Sadece İpek yaptım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bakalım oluyor mu? Ve daldırdım. Şimdi İpek çıkartıyorum tekrar.
Bir kere daha çıkartıp sokuyorsun.
Aa! İpek, senin yazıların gitti. O zaman burada yazı olmuyor mu? Aslında İpek yazı olmuyor demişti ama ben yine de bir denemek istedim. Nasıl olacak bakalım. Arkadaşlar, ben üçlü bir şey mi?
Olacak mı? Üçlü çünkü üçlü bir şey. Hı hı.
Yap bakalım. Nasıl bir şey olacak?
Ne?
Bu ne?
Squeak?
Squid Game. Evet, bence olur mu sence? Bence sence.
Ben...
Sence bence. Hangisi sence?
Ugh.
Bakalım olacak mı arkadaşlar?
Büyük ihtimal olmayacak ama.
Önce birden sokuyorsun. Sonra mı yavaş yavaş çıkartıyorduk? Öyle mi yapıyorduk?
Böyle tersime geliyor benim.
Ha, nasıl istiyorsan öyle yap o zaman.
Şöyle.
Tamam, öyle yap. Çok güzel oldu. Şimdi bunları dövme yapalım mı?
Evet.
Hepsi bir arada olsa da tutsak şöyle İpek. Olmaz mı? Suyu götürsek.
Dur, kaşıkla getireyim.
Evet.
Ama
Ay, kaşığa yapışır, kaşığa yapışır.
o zaman Ayrı ayrı yapalım.
O zaman Şöyle şöyle gidin bak, gemi gemi.
Ya ayrı ayrı yapalım anne olmaz.
İpek ben getiriyorum.
Anne ayrı ayrı olsun.
<laughs> Baksana.
Ayrı olsun anne.
Hadi. Hadi şimdi yapabilirsin. Şimdi.
Yapamam.
<laughs> Şimdi.
Oldu.
Ve oldu arkadaşlar. Oo, İpek. İpek ne yaptın şimdi?
Kalp. Ama birisine yaptım.
Kalp. Birisine mi yaptın? Kime yaptın? Söz sayayım mı? Kaç hakkım var?
Beş.
Beş kere değil. Üç hakkım olsun. Ee, Nisa'ya mı yaptın?
Hayır.
Ee, Nehir'e mi yaptın?
Hayır. Son hakkın.
Buldum. Kırmızı kime yakışır? Elif Sinem'e mi yaptın İpek? <laughs> Elif Sinem'e mi yaptın?
Evet.
Ha? Gerçekten mi?
Hı hı.
Bakalım Elif Sinem sana yaptı. Ve onu sonra öteki e, kalplerinin yanına dövme olarak mı yapacaksın? Hadi bakalım. Arkadaşlar Elif Sinem'in kalbi oldu. Şimdi dövmeye mi geçiyoruz İpek?
Evet.
Hadi bakalım. Kağıdımızı alalım.
Yamuk gidiyor.
Ortaya gelir herhalde. Dur bakalım. Evet, Elif Sinem'in kalbi gidiyor arkadaşlar. Evet, aldık mı? Tamam, hemen koluna yapıştır.
Şöyle.
Evet. Hemen yapıştıralım çünkü kurumaması gerekiyor arkadaşlar. Dövmemizi kendimiz yapıyoruz artık. Ve bakalım. Aa, çok güzel. Elif Sinem, bak İpek sana kırmızı bir kalp yaptı. Kendisine de turuncu kalp. Değil mi İpek?
Evet.
İpek, hadi bir şey yapmak ister misin?
Kime?
Elif Sinem'e arayalım mı?
Evet.
Hadi Elif Sinem'i arayalım bakalım müsaitse. Elif Sinem'e bir sürprizimiz var. Hemen arayalım bakalım neler konuşacağız.
Evet.
Hadi bakalım İpek, Elif Sinem'i aramaya gidiyoruz. Elif
Bak bunun adını İpek koyalım mı? Bunun adı İpek olsun.
Aa evet, çok tatlıymış. Baksana ne tatlı bir kız.
Al Bücür yerine İzabel'i göster.
Ay canım.
Bak sana kedi göstereyim. Ama
Ha, getir bakalım. Aa, kedi varmış İpek.
bu da Bücür değil işte.
Tatlı.
İzabel bunun.
Aa, çok tatlı değil mi İpek?
Evet.
Çok şekermiş.
Bu Bücür değil, bu İzabel. Evet, bu Bücür'ün arkadaşı.
İzabel. Ha, çok tatlıymış. Elif.
İpek'in var mıymış evcil hayvanı, sor bakayım.
Bizim neyimiz var İpek?
Kuş.
Muhabbet kuşumuz var.
Muhabbet kuşu varmış onun da.
Hı?
Bakın bakın nasıl mutlu oldu. Kuyruğunu salladığına bakın.
Oy çok tatlı ya.
Değil mi Elif?
Hı.
Kuşun adı neymiş kuşun adı?
Adları neydi? Boncuk ile Bıcır. İki tane var.
Boncuk ve Pıt. Evet, Boncuk ve Bıcır.
Evet. Birisi sarı, birisi mavi. <laughs> Biri bayan, biri erkek. <laughs>
İyi maşallah.
Hmm.
Onun, onun da kanalı var. Elif Sinem'in onun da video kanalı var diyor.
Evet.
Adı neymiş, kanalın adını soruyor.
Söyle.
Prenses İpek.
Maşallah prenses gibisin, Allah korusun seni.
Canım.
Bak kimi izliyor? Göster.
Ay canım benim.
Seni izliyor.
Kıyamam sana.
Seni izliyor bak. Ama göstermeyelim. Hangi videosunu izleyelim?
Çaktırmadan Elif. <laughs> Benim ya.
İzabel nereye gitti? İzabel kaçtı.
İzoş.
Kayboldu. <laughs>
O yemek yemek gitmiş.
Canım benim.
Elif İpek'e bir şey demek ister misin?
Sinemciğim çok çok öpüyoruz seni.
İpekçim. Öpücük at.
Sen canımsın benim ya.
İpek'e at, İpek'e, İpek'e. İpek'e öpücük.
Canımsın. Hadi sen de öpücük at anneciğim.
Bir şey var.
Görüşürüz Elif Sinem.
Ne yapacak? Bak ne yapıyor Elif?
Ay ne kadar güzel.
Sana bir şeyler yapıyor.
Ay çok. Hadi görüşürüz.
Sen de ben de öpüyorum.
Biz de sizi çok öptük.
Ferah'cığım seni de çok öpüyorum.
Ben de öptüm Zehracığım.
Allah'a emanet olun.
Öpüyorum seni. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Siz de hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.